Herkese merhabalar arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Ee, bugün sizlerle birlikte kurabiye yapacağız. Beyzanur açıkçası yapacak. Ben de onu çekeceğim bugün. Birazcık farklı olacak. Ee, kurabiyemiz tarifini de alta da yazacağım. Burada da zaten söyleyerek Beyzanur sizlere anlatarak yapacak.
Merhabalar, yine baştan diyorum arkadaşlar. E, kurabiye yapacağız ablamın dediği gibi. Öncelikle ben e, ben başlamıştım. E, bir bardak e, yağ dökmüştük.
Öncelikle bir dakika. Ee, sıvı yağ mı döktün?
Evet, sıvı yağ döktüm.
Ama normal margarin yapmamış mıydık? Margarin değil miydi?
Margarin yok, öbürkünde margarin yapmamıştık.
Bu farklı mı?
Babaanne de. Hayır hayır, burada burada bildiğimiz hani babaannelerde yapmıştık ki on, onunla aynı.
Ama onda margarin dökmüştük.
Margarin değil. Neyse biz e, önce...
Beyza margarin yapmıştık ya, eritmiştik.
Abla yapmamıştık, margarin değildi, bir dur. Ee, bir bardak yağ dökmüştük arkadaşlar.
İyi, yanlış yapacağım.
Ee, iki tane yumurta dök, e, koyacaktık, yani kıracaktık.
Bir tane kırmış.
Bir tane kırmıştım.
Önce bize malzemeleri sayar mısın yapmadan önce? Böyle dön bir dakika buraya.
Ee, bir tane malzememiz başka bir yerde.
Dön buraya dön.
Ya aşağıda yorumlara bırakalım mı?
Malzemeyi söyle, malzemeyi söyle.
Şimdi iki yumurtamızı koyduktan sonra toz şekerimizi koyacağız.
Bir su bardağı toz şekeri koyacağız.
Ay, birazcık fazla büyük koydum. Ama birazcık şöyle mi yapsak? Ötün bana yardım eder misin? Şu kamerayı.
Arkadaşlar şekeri alabildik. Ee, şimdi bir e, su bardağı şekerimizi koyuyoruz.
Evet.
Evet, şekerimiz hemen hemen şu kadar bir şey, evet.
Koyduk. Burada e, şunu yıkayabilir, yıkayalım mı? Şu birazcık fazla şeker oldu da.
Yıka.
Ay, su geçmedi sandım birden. İçini yıkayacağız.
Evet.
Başka bir bardak alalım en iyisi biz.
Bence de. Arkadaşlar hemen bu tarafa geçelim.
Aa.
Bunun karıştırmasını ben yapabilir miyim?
Hayır. Şu an e, sen elleme. Sen kamerayı tut. Her yer birazcık kirlendi ama. Aa, durun bir dakika arkadaşlar. Bunlar değil. Her yerim yandı.
Aa, arkadaşlar izlerseniz biz izleyelim, Beyzanur'a söyleyelim.
Ay dur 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 bir dakika. Kapat bir. Abla niye karışıyorsun? Bir kapat.
Evet, karıştıracakmışız Beyzanur şimdi.
Abla.
Bir şeye katılmıyor.
Abla bir kapat.
Kapattım.
Kapat. Dur.
Karıştıracaksın şimdi.
Allah Allah, yine yapıyorum.
Ne arıyorsun? O şeyi mi?
Onunla yapalım dedim. Hani böyle.
Aha. Mikser. Ay mikser değil de işte mikserin elle yapılanı.
Ha.
<laughs> Arkadaşlar unuttum ismini. Buralarda yok mu ya?
Bir çek. Bir çek.
Buralarda yok. Burada.
Şu anda zaman kaybı.
Burada da yok.
Neyse biz en iyisi kendi adetimizle yapalım.
Kaşıkla mı?
Kendi adedi, adetimizle konuşalım.
Ben karıştırmak istiyorum.
Ee, şimdi e, yaptıktan sonra bir güzel karıştırıyoruz bunları.
Evet, güzel. Dur izleyelim.
Kakao ve tarçınımızı da koyacağız. Islak kurabiye yapacağız. Hamurumuzu böyle birazcık dinlendireceğiz. Hamurumuz dinlenirken biz de şerbetini hazırlayacağız. E, şerbetini ilk sıcağı çıktığı aşamada koyacağız.
Arkadaşlar yumurtamızı e, ve karışımımızı karıştırdık. Şimdi sıra tarçında.
Biz kakao yapmayacağımız için
Kakao yapmayacağız. Evet sade ama tarçınlı çok güzel oluyor.
şöyle
Tarçın. Çünkü çikolatalı sevmeyenler var. Ee, bir çay kaşığında. Evet evet hemen hemen o kadar. Evet.
bir kattık. Koku güzel olsun şöyle biraz daha bu kadar yeter.
Biraz daha katalım bence. Ya, bu isteğe göre bağlı sanki ya.
Ama, ama bu kadar.
Biraz daha katalım çünkü tadı güzel olması için.
Ama çok tarçınlı olmaması lazım.
Ama burada çok kattı.
Çok tarçınlı olmaması lazım abla. Ee, şimdi ondan sonra un katılıyor değil mi?
Malzemelerin özleşmesi ve sonrasında yaklaşık iki su bardağı kadar un ilavesi yapacağız. Bir paket kabartma
Bir su bardağı
Şimdi
tozu, bir paket vanilya koyacağız.
kadar un ilavesi yapacağız.
ama durun, önce un gidip hazırlayalım ya.
Şimdi biz hemen unu hazırlayalım. Mızda dördüncü gündeyiz. Hala un yok. <laughs> Evet.
<laughs> Şaka.
Şimdi Beyzanur un almaya gidiyor.
Abla gel.
Yerini biliyormuş.
Abla gel buraya.
Ya öf ya. Bir şeyle kendin yap. Şu ışığı açalım. Karanlık gözüküyor. Hala karanlık mı?
Un saklı baba.
Çantamı neden açıyorsun oraya?
Şunu al, şunu al. Abi bir şey yara bari. Kendini kurabiye kim Kim yapıyor?
Öf.
Ben yapıyorum.
Ya.
Üf, unlarımız saklanmış.
Arkadaşlar ben buraya baktım. Bu mu?
Evet.
Un bu mu?
Bu? Al.
Nasıl? Ben arkadaşlar bunu pirinç pirinç sandım.
Bak. Ne pirinci be? Şaka yapıyorsun.
Şaka. Ay. Ay Beyza. En iyisi ben şeyi getireyim.
Ama tepsi git getir. Tepsi getir.
Hemen koşuyoruz. Getirdik bunu.
Hoş geldiniz.
Evet dök bakalım içine.
Buyurun.
Dök.
Hmm.
Dök içine. iki, iki su bardağı mı dedi?
Ama burada karıştıralım. Çünkü daha çok un lazım. Elle yoğuracağız.
İki, iki dedi. İki.
Tamam dur.
Burada mı yapacağız? Anne gerçekten kızabilir.
Hayır. Bir tane daha un alalım belki.
Beyza iki dedi. iki su bardağı dedi.
Abla karıştırmak için katılaşsın diye lazım da oluyor bu arada.
Beyza biraz yarım yapsaydım. Çok hamur. Aa, çok.
Abla sen şunları koy çabuk.
Nedenmiş? Allah Allah.
Abla koyar mısın? Abla lütfen. Kamera açık mı şu anda?
Evet açık. <gasps> On yaptı çantamı. Ne kadar pis bir kız ya. Şimdi sensin. Hemen şunları da alalım şuraya. Oo. Arkadaşlar. Düşerse bu biteriz.
Şöyle çok kötü. Şöyle katarsak ve çantamı asla kapayacağım.
Kabartma tozumuzu koyacağız.
Bekle geldim. Hemen, ay çantam un olmuş. Arkadaşlar çantam un olmuş.
Ya zaten onun üstündeydi.
Ya bunu nasıl yapacağız?
Abla bir şey de ben siz başaramaz mısın?
Hayır. Arkadaşlar iki üç denemeden sonra hizmetçisi oldum sonunda Beyzanur'un.
Işık.
Bir kurabiye yapamadık ha. Uf. Bu arada halıları kaldırdık.
Kabartma tozumuzu koyacağız.
Annem yıkadı.
Kabartma tozunu koyacağız. Bir dakika ya. Kabartma tozumuzu açacağız. Vanilya koymuyoruz.
Neden?
Koymuyoruz çünkü evde yok. Kalmamış.
Vanilyasız olur mu?
Olurmuş annem dedi. Sadece o koku falan yani güzel kokmasını sağlıyormuş. Bir güzelce.
İnşallah olur. Fırına nasıl koyacaksın acaba?
Koyarız.
Anneden yardım alacaksın.
Bilmiyorum.
Ya ben karıştırabilir miyim?
Ayşe buraya bakacağız. Ama hayır, sen her şeye karışma.
Bir pakette kuru kabartma tozumuzu koyuyorum.
Evet.
Koyduk.
Biraz daha un alıyorum. iki su bardağı kadar dikkatlice, temkinli bir şekilde koyabilirsiniz. Şöyle harmanlayıp hamurumuzu elimle beraber güzelce yoğurmaya geçeceğim. Evet, şöyle göstereyim kıvamı
Kapatır mısın?
Evet.
Şimdi bir güzel karıştıracağız. İstersen sen kamerayı kapat.
Evet. Karıştırınca yeniden. Arkadaşlar bu hale aldı.
Şarkı yapalım.
Ama burada neden? Ha, bu kakaolu. Bizimki sade.
Allah. Allah Allah Allah.
Güzel oldu. Bunları işte şekil vereceğiz.
Bence de.
Kalp marp yapacağız.
Şimdi değişik değişik yapıyoruz.
koyulaşıyor. Ara ara un ilavesi yapmaya devam ediyorum.
Ara ara un ilavesi.
Ee, birazdan elimle hamuru güzelce toparlayacağım.
Aa, haklıymış Beyza.
Şu an şöyle bir spatula yardımıyla da
Kapatır mısın?
Kapatalım.
yedirebiliyoruz hamuru.
Evet.
Şimdi
Birazcık katı olacak.
evet arkadaşlar, Melek burada. Ee, Melek Aslanoğlu kanalının gerçek sahibi. Ama neden videolarda çıkmıyor? Çünkü bebekleriyle uğraşmaktan. Şöyle çantası bebek dolu. Ve bundan iki üç tane daha var yukarıda ve onlar da dolu.
Ablacığım benle uğraş, kurabiye çekiyoruz.
Gerçek sahibi Melek'in öpüyoruz.
Evet, biraz daha el yardımıyla güzelce yoğuracağız.
Melek. Arkadaşlar abone olsunlar mı sana?
Olsunlar.
Olsunlar diyor.
Harcamana
Biraz bağırarak söyle.
Olsunlar.
Lütfen. <laughs> Ay yerim seni.
Ama şimdi el.
Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Yoğuruyoruz. Elle yoğurma vakti.
Ee, çelik ceviz ve
Ee, burada yoğuruyor kadın.
Kadın.
Beyza Nur. <laughs>
koyabilirsiniz ilave olarak.
Birazcık.
Evet.
Ee,
Abi birazcık un katar mısın? Çok yüksek olmasın.
Un. Aa yaşasın, ben ne kadarım.
Ben de katmak
Şimdi hamurumu beş dakika
Eli yapımı olacak ablam birazcık.
istiyorum.
hemen şerbetini hazırlayacağız.
Tamam bir dakika. Dur dur.
Döktüm.
Bakın.
Ya ben dökseydim çok az kaldı.
Lütfen.
Annem
Iıı.
Bir İsteyen alalım alalım.
Annem izin verdi mi?
Verdi. Gerçek sahibi gidiyor. Oraya asılır mı? Oraya asılır mı?
Bir şey olmaz. Ben de
Bir şey olmaz. Arkadaşlar Beyza bunu yoğurana kadar hadi gelin biz de birazcık odaya gidelim bakalım.
Melek onun hepsini kat.
Neler yapacağız.
Kapat şunu. Onun hepsini kat.
Bir şey kokuyor ama. Evet arkadaşlar, odamıza geldik. Bu arada halılar yıkandı. Halıları yıkadığımız için kurumayı sırrı bekliyoruz. Şöyle. Evet arkadaşlar, size videolar hakkında birkaç bir şey bahsedeceğim. Ee, yeni yeni videolar gelecek. Çok güzel videolar. Ee, havuz videoları gelecek. Ee, mesela yukarının daha videosunu çekmedim. Bugün çekebilirim ve bugün atabilirim. Ee, bu videodan sonra onu atabilirim. Hemen çekmek istiyorum çünkü birkaç gündür çekemiyorum. Çünkü babaannemlerdeydik. Eşyalarımı götürmemiştim oraya hani çekmek için bir şeyler falan. Ee, o yüzden e, bugün iki tane video gelecek. Bir bu kurabiye videosu ve bir de yukarıdaki odamızın videosu. Bu arada orayı düzenledim. Beyzanur çağırıyor. Şimdi kurabiyelerimizi yapmaya devam edelim. Bakalım sonucu nasıl olacak. Ee, Beyzanur'un un takviyesi yapıldı birazcık.
Arkadaşlar elime biraz fazla yapıştığı için onu birazcık yaptım. Şimdi birazcık daha şey.
Artık karıştır Beyzanur, parça parça oldu şey hamur.
Ya tamam şey. E, abi sen karışma. Sen biliyor musun? Ya bilmiyorum. Bilmiyorsun.
Doğru, bilmiyorum.
Bilmiyorum.
Çağırma o zaman beni bir de un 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 diye. Ya da başka bir şey diye.
Un aldın diye. Bir şey diyeceğim. Un aldın diye şey mi oluyorsun şimdi?
Yok.
Anne abla.
O zaman.
Annem bize oyun hamurunu oynayabilirsin dedi. Bana şey veriyor musun oyun hamuru?
Eline, git elini yüzünü yıka.
Ya bir şey olmaz.
Çabuk. Çabuk git elini yüzünü yıka arkadaşlar. Bakar mısınız? Elleri yüzleri hep un. Git elini yüzünü yıka yoksa vermem.
Niye bağırıyorsun kameraya? Anlamadım ben.
Meleğe bağırdım.
Her yerde bağırıyorsun.
Hayır. Oyun falan değil.
Melek ellerine bakar mısın?
Bir şey olmaz arkadaşlar hemen.
Hayır yoksa vermem. Gidip elini yıkayacaksın.
Ya, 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 ya sen ısırmayacağım o zaman.
Vermem yoksa. Söyle istediğin kadar. Ama ben de gidip seni anneye söylerim.
Abla kamerayı bana tut.
Derim ki elleri unlu.
Ya, bana ne ya?
Ablacığım unutma, kamera açık.
Biliyorum. <laughs> Yapma. Yapma.
Oyun hamuru.
<laughs> Ya tişörtüm yırtılacak, açtım.
O zaman oyun hamuru. Oyun hamuru.
Önce elini yüzünü yıka hele.
Ya
<laughs>
yine beni kızdıracaksın.
Tamam geliyorum.
Ya.
Görürsün ama hamuru verdikten sonra anneye söyleyeceğim seni. Nerede hamur? Ha?
Benim çantamda, benim çantam senin çantanın artık.
Evet arkadaşlar, kardeş kavgaları çekebiliriz yani. Meleğin de bitti işi. Kolumu da mahvetti.
Arkadaşlar Melek Hanım çok fazla un kattı bana. Bunu birazcık Çöpe atacağım.
Hamuru da götürüyor. Gerçekten arkadaşlar annem yapsa daha az şey harcardı. Artı şuralara bakın.
Bakın çok un var.
Oraya atılır mı?
Çok un var.
Biz daha yeni şeyi yapmadık mı?
Onu temizleriz.
Hamur yapışır.
Tamam, alırız onu. Evet arkadaşlar.
Ya ne kadar rahat ya.
Bu hamur birazcık beklerken buraları temizleriz.
Ar- Evet arkadaşlar, bu hamuru beklerken ben de kamerayı kapatayım artık.
Hayır dur. Elimi ver.
Meleğe bakıp geliyoruz hemen. Annem şikayet etmeye gidiyor. Nerede acaba arkadaşlar? Ben sana yukarıda oyna demedim mi? Yukarıya çıkıp masada oyna demedim mi?
Şamlar.
Bir şey olmaz. O hamurun parçası yere yapışırsa var ya, yanlışlıkla olsa hiç fark etmezsin. Arkadaşlar. Nana'yı hatırlayın.
Artık Beyza'nın tarifi oldu.
Arkadaşlar şimdi dışarı çıkalım. Birazcık bahçeyi gezelim. Evet arkadaşlar. Burası normal boş bir yer. Burada masa var bir tane. Bazen babam mangal yapıyor burada. O yüzden masaya lazım oluyor. Şurasına hatta pervane taktı. Pervane nerede? Ha, şurada. O pervane çalışınca mangalı üşürüyor. Oradan da yapabiliyor. Burada salıncaklar var. Bu Beyzanur'un. Bu benim. Bu da Meleğin. Şurada. Bu tarafa gidelim. Burası bahçemiz. Hamak falan var şurada. Şurada bizim arabamız var. Babam bu tip model arabaları çok seviyor. Ee, bunun beyazının beyazını kullanıyor. Bir de bunun beyazı var. Bir de bu da. Aynısı yani. İki tane aynı arabası var. Burası bizim kümesimiz. Bisiklet var şurada. Burada tavuklar falan var. Birazdan tavukları size göstereceğim. Babam oraya ekinler ekti ama birazdan şurayı göstereceğim ilk önce. Arkadaşlar burada file gibi bir şey var. Görünüyor mu bilmiyorum ama burada voleybol oynuyoruz. Burası da basketbol potası. Böyle yapmaya çalıştık. Oynayabiliyoruz yani. Şurada da toplar var hatta bisikletin setin içinde. Hadi gelin tavuklara bakalım. Gel gel gel. Arkadaşlar şu an görünmüyor pek fazla sanırım. Gelin şuna bakalım. Gel Kaçabilir hemen. Kaçabiliyor, kaçıyor, kaçıyor, kaçıyor. Kovalasak mı? Kaçıyor. Kaçıyor, kaçıyorlar. Bakın buradalar. Gölgeleniyorlar. Hadi gelin boş verin tavukları şimdi. Tavuklardan önce şu ım, ekinlere bakalım. Evet arkadaşlar, bunların ismini pek bilmiyorum. Dereotu falan var buralarda sıra sıra. Ee, burada maydanoz vardı, babamın en sevdiği yeşillik. Ama olmadı, çıkmadı maalesef. Buralarda da bizim e, domates, salatalık, biber gibi şeyler var. Şurada bir tane tank var. Oradan su çekip yapıyoruz. Bahçemiz böyle böyle tarlada. Pek tarlanın diğer tarafına gitmiyoruz ama e, buralarda babam bunlarla uğraşıyor. Biz orada oyun oynuyoruz. Evet arkadaşlar, e, bahçemizi sizlere gösterdim. E, Beyzanur da kurabiyesini yaptı. Son halini, piştikten sonra halini sizlere göstereceğim. O zaman şimdilik görüşürüz tavuklar. Nasıl? Arkadaşlar kurabiyelerimiz pişti. Ee, son hali böyle oldu. Üstüne birazcık Hindistan cevizi attık. Şu üstündeki tozlar Hindistan cevizi.
Evet. E, içinde tarçınımız var. Zaten yorumlara yazacağız.
O zaman kapanışı Beyzanur sen yap.
Tamam. Hepinizi çok seviyoruz arkadaşlar. Yorum yazmayı, abone olmayı, like atmayı unutmayın. Görüşürüz.